I've been running through the jungle, I've been crying.
Muktedir, iyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
Uzun süredir lige hazırlanıyorsunuz. Yani ilk maç. Neler söylemek istersin?
Ee, uzun süredir hazırlanıyoruz. Takımımızın yarısı genç, yarısı tecrübeli. Antrenmanlarımız güzel geçiyor. Gayet azimliyiz. Yani güzel işler başaracağımıza inanıyorum takımımca.
Peki e, bugün de bir yemekte birliktesiniz. Ee, güzel bir faaliyet değil mi?
Evet abi, yani takım açısından, motive açısından yarınki maç öncesi güzel bir organizasyon oldu. Takımla bir araya geldik. Muhabbet etme şansımız oldu. Yarın da disiplinli bir şekilde İnşallah maçımıza çıkacağız.
İlk maç önemli değil mi?
İlk maç tabii bizim için önemli. Yani her zaman için üç puan ilk haftadan önemli bizim için.
Hem önemli hem zor maç.
Hem zor maç hem önemli. üç puan almak istiyoruz yani takımcak.
Peki, teşekkür ederim.
Rica ederim.
I've been running through the jungle, I've been crying.